Merhaba arkadaşlar, ben Buhari. Bugün sizlerle dolar TL ne olur onu inceleyeceğiz. Daha önceki videolarımızda dolar TL hakkında geniş bir analiz yapmıştık. Uzun süreden beri de video çekmiyorduk. Dolar TL'de yaşanan bu oynaklık sonrası analizimizi yenilemek istemiştik. Daha önce ne demiştik? 6.85 6.84 arasında sıkışan bantın eğer 6.86'yı kırmasıyla birlikte ilk önce 92, devamında da 7.02 seviyelerin yükselişlerini belirtmiştik. Bunu daha önceki videolarımızda izleyerek teyit edebilirsiniz. Asıl soru bundan sonra ne olacak? Akdeniz'de bir gerginlik var, hepiniz biliyorsunuz. TL bundan ister istemez etkileniyor. Hatta dolar endeksi 92 seviyelerine geldi. Neredeyse son 15-16 ayın en düşük seviyesi. Ancak dolar TL dolardaki değer kaybından bir türlü yararlanamıyor. Bunun da nedeni kendi içindeki siyasi gelişmeler ve TL'nin riskleri şu anda bu duruma engel oluyor. En son dün enflasyon beklentilerinin altında kalması, özellikle PMI verileri yani imalat sanayi verilerinin iyi gelmesiyle dolar TL 6.88 seviyesine kadar geriledi. Aynı anda da bildiğiniz gibi gündeme swap konusu düştü. Londra'da swap faizleri binlere kadar yükseldi. Bu durumda TL'ye ulaşamayan yabancı yatırımcı da elindeki pay piyasalarında bulunan yani BIST 100'deki borsadaki hisseleri sattı ve TL'ye ulaştı. Günlük düşüş %5,5'a kadar vardı. Dolar TL'de burada sakin seyredi ama tekrardan dövize geçilmesiyle birlikte dolar TL hızlı bir yükseliş kaydetti. Hatta şunu şöyle bir açalım. Burada göreceksiniz dün 6.88'e kadar tamamen satıcı bir mum oldu. En son 7.2 tepesine az bir şey geçtikten sonra satışa gelip geri çekilmişti. Ancak bugün yani 5 Ağustos günü alımlar hızlandı. Dolar TL %2'ye varan bir yükseliş gerçekleştirdi. Bundan sonra ne olur? Dolar TL çok geniş bir pencereden bakacağız. Orta uzun vadede ne olur? Daha önce hep kısa vadede işte bura geçilirse hemen alım yönünde pozisyon almayız, buraya kadar yükselebilir demiştik. Şimdi hem kısa hem de orta vadede dolar TL'nin geniş bir analizini yapmaya çalışacağım. İsterseniz şuraya dolara 3 tane bant açısından bakacağız. Yani önceliğimiz bu ana trend. 5.40'lardan başlayan, buradan sonra yükselişleri hızlandırıp trend çizgisinden uzaklaşarak daha yüksek tepelere giden bant aralığı bizim için önemli olacak. Burada görüyorsunuz 1, 2, 3, 4 yani 3, 4. tepe olma ihtimali var. Yani 7.57, 7.60 seviyelerine doğru bir yükseliş mümkün. Tabi bunun için geçilmesi gereken dirençler var. Bunları da anlatacağım. Öncelikle ilk bakacağımız nokta bu ana trend. Yani kırmızı çizginin bulunduğu ana trend. Devamında buradaki buna bir belirtim yapalım. Turuncu olsun.
Sonra bakacağımız nokta burası. Yani turuncu kanal. Ana trend içindeki düzeltme hareketinde bulunan turuncu kanal. Dolar TL'de düşüşler bitti mi? Şu anda bitmiş gözüküyor. Ancak henüz her şey net değil. Onun için dikkat etmenizde fayda var. Dolar TL 55 günlük hareketli ortalama 6.88. Pardon, 6.85 düzeltiyor, bir bakayım. 6.85-50 altında kalmadığı sürece düşüşler devam etmeyecektir. Ama bunun altına kalabilirse o zaman bize 6.80 seviyesi karşılıyor. 6.80 seviyesi kırılırsa yeniden bir toparlama olabilir. Bu 6.48 6.46 rakamını neden yazdım? Eğer ki dolar TL buradan bir ikili tepe yapar, yükselişlerini sınırlar ve geri çekilirse, devamında da 6.90 yani 6.88 seviyesini kırabilirse o zaman TL'de bir toparlanma, bir geri çekilme teknik olarak mümkün. Bunun devamında 6.40 gelir mi? Şu anda gelmez. Yani bunu açıkça söylemek gerekir. Nasıl gelir bu 6.40? 6.40'ın gelmesi için arkadaşlar buradaki 6.80 seviyesinin kırılması gerekiyor. Yani günlük ve haftalık kapanışlar gerekiyor. Bu seviye altında kapanışlar olursa bu seviyeler mümkün olabilir. Ancak ondan önce de bizi burada en son dip noktamız var. 6.68 seviyesi karşılıyor. Yani 6.68 seviyesi geçilmediği sürece 6.48 ve daha altı rakamlar konuşulmaz. Bunun için ne olması gerekir? Bunun için TL'ye alımlar gelmesi gerekir. Yani yabancı girişin artması gerekir. Ya da Merkez Bankası'nın faiz arttırması gerekir. Şu anda biliyorsunuz 8.25 ile fonlanıyor. Şu anda enflasyon 11.76, arada bir 300 puanlık bir fark var. Eğer Merkez Bankası sert bir faiz arttırır, piyasalara bir güven verirse o zaman dolar TL'de aşağı yönlü bir gerileme olabilir. Ancak bu nereye kadar olur? 6.80'e kadar. İşte burada baraj 6.80 olur. Eğer bu barajı geçemezse yeniden buradan bir tepki oluşur. Kısa vadede dediğim gibi bizim takip edeceğimiz seviye burada 7.3, 6.88, 6.90 seviyesi. Bu seviyeye kırılmadığı sürece dolar TL'de 6.13, 6.12 seviyeden yükseliş görmemiz mümkün. Zaten günlük bugün 10 kuruşa bakalım, açılış 6.93, en yüksek 7.03. Zaten 10 kuruşluk bir yükseliş gerçekleştirmiş. TL'de de oynaklık arttığı için artık bu 10 kuruş 5 kuruşlar çok önemli olmayacak. Yani burada bir 1,5-2 ay süre boyunca 85, 86, 84 civarında gitti geldi. Ancak bunun aşağısını işte 55 günlük hareketli ortalama görüyorsunuz. Bu bizim trend takip ettiğimiz bir hareketli ortalama göstergemiz. Bunun altına kalmadığı için de hem döviz tarafında alınan hem de yurt dışı yerleşiklerin her hafta 1-1,5 milyar dolar civarında alımlarıyla birlikte TL'deki riskleriyle Dolar TL buradan çıkması da yükselişten hızlandırdı. Hatta burada da bir 7 seviyesini görmüştü ama bu hareketin yanlış bir kotasyon sonucundan oluştuğu söylenmişti. Ancak burada yine yakın tarihte şöyle açalım biraz da. Buradaki alımları görüyoruz. Buranın geçilmesi yükselişler hızlandı. Tekrar bir düzeltme geldi. Şöyle yapalım. Bakın şöyle çizelim. Açalım şunu da güzelce. Burada bir ufak bir yükseliş hareketimiz var. Görüyorsunuz burada yukarı yönlü hareket, düzeltme, daha yüksek tepe. Şu anda bizi bu kanal içinde hareketlerimizi devam ediyoruz. Yani burada bir yükseliş kanalı var. Buradan tekrardan fiyat 6.96'ya gelir. Tekrardan yukarı yönlü hareketlerini devam ettirebilir. 7.8, 7.12'ye doğru. 7.12'den sonra ne olur? İşte arkadaşlar buradan sonrası önemli olacak. Neden dersiniz? Çünkü en son zirvemiz burası yani. 7.27 zirvemiz var. Buradan sonra ne olmuştu? Swap hamleleri ve Merkez Bankası müdahaleyle fiyatlar sert bir geri çekilme yaşamış. Şimdi bu 7.27 geçilirse kanal üst noktası, ana trendimizin üst noktası potaya girebilir. Yani 7.57, 7.60 seviyeleri tekrardan gündeme gelecektir. Onun için 7.12 seviye üstünde kalması durumda. Yani bu artık dolar TL 7.3'ü aştı. Günlük yükselişler ve oynaklık arttığında burada 7.12, 7.13 seviyesimiz var. Bu seviyenin üstünde 7.20'ler yani en son zirvelere doğru burada bir çanak oluşumu olabilir. Yani boğalar fiyatı en son zirve olan 7.27 seviyesine kadar taşımak isteyecektir. 7.20 çanağı, eğer burada bir çanak oluşur ve dolar TL'deki kırılganlık artar, tansiyon yükselirse, Merkez Bankası da faiz arttırmayıp direnmeye devam ederse o zaman da TL'deki risklerle birlikte burada çanak formasyonu hedef fiyatı 7.81. Bakın 7.79, 7.80, 7.81 seviyesi oluşuyor. Eğer burada bir çanak olursa, yani buradaki fiyat hareketi en son zirveye doğru boğalar taşımayı başarabilirse burada bir çanak formasyonu oluşmuş olacak. Zaten 7.20'den bir satış gelir genelde. Hani zirveden, tepelerden bir kar satışları olur. Burada bir hafif bir gerileme çekilir. Tekrardan zirveye gelir. Geçilmesiyle birlikte yükselişler hızlandırır. Direkt formasyon hedefine odaklanmayın. Ondan önce burada gördüğünüz gibi kanal hareketimiz vardı, ana trendimiz. Bu ana trendin tepe noktası üst direncine, yani 7.56, 7.50 seviyelerine doğru bir yükseliş olabilir. Onun için direkt 7.80 beklemekten ziyade 7.56, 7.57 seviyelerini düşünebilirsiniz. Formasyon çünkü her zaman hedef fiyatlarına ulaşmayabiliyor. Fiyat mesela buradan tekrar satış yiyebilir. Burada gördüğünüz gibi her daim satışlarla karşı düzeltme oluşmuş. Burada da aynı şekilde bir satış oluşabilir. Orada yine geri çekilmesi mümkün olan rakamlar 7.30-7.40 seviyeler olacaktır. Şimdilik olmamış bir olayın üzerine olabilme ihtimalini konuştuk. Bizim için önemli olan asıl olan kısa vadede öncelikle bu turuncu kanalın kırılmaması, yani yükselişlerin korunmaması için turuncu kanalın kırılmaması gerekiyor. 7.3 seviyesi üzerinde 7.12, 7.27'leri bizim için önemli olacak. 7.12'nin üstünde kalabilirse 12-13 seviyesi üstünde kalır. En son zirveye doğru fiyatlar ulaşabilir. Düzeltme hareketi yani dolar TL 6.40 olur mu? Bunu zaten anlatmıştım. Şunu sileyim hemen. Formasyon hedefini de belirttim. TL güçlenemez mi? Dediğim gibi güçlenebilir. Bunun için tabi belli destek seviyeleri var. Önemli noktalar var. Özellikle 55 günlük hareket ortalama 85.50 bizim için önemli. Ondan önce de 6.88 seviyesi var. Yakın vadede 6.96 seviyesi, yani 6.96, 6.88 kısa vadede TL'nin toparlanmasına yardımcı olacak destek noktaları. Burayı aşabilirse, yani TL'de bir yeniden toparlama dönemi oluşabilirse 6.80 6.80 seviyesi önemli. Buralarda yeniden alımlar görülebilir. Ama kırarsa o zaman işte TL'de toparlanma başlıyor diyebiliriz. İşin asıl önemli kısmı da dolar endeksinin 92 seviyelerine kadar düşmesi. Birçok gelişmekte olan ülke para birim değer kazanırken TL'nin değer kaybetmesi de kendi içindeki risklerden oluşuyor. Eğer bu süreçte dolar TL'de değer kazanabilseydi, yani Türk lirası dolara karşı yeterli ivmeleri oluşturabilseydi 6.86'ını çok rahatlıkla görebilirdik. Ancak dolar TL'deki riskler, kırılganlıklar TL'yi bu konuda pek bir yol kat etmediğini gösterdi. Şu anda da gördüğünüz gibi sakin bir günde 10 kuruşluk bir yükseliş gerçekleşti. Dolar TL için söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Seviyeler belli. Yani destek seviyelerinin altında düşüşler, dirençlerin geçilmesiyle yükselişler devam edecektir. Temel tarafta Suriye tarafında, Akdeniz tarafında yaşanan olay var. Merkez Bankası faiz indirim süreci var. ABD dolar endeksi gibi seviyelerde o tekrar yukarı yönlü çevirse bu TL'yi düşerken değer kazanmıyor ama yükselirken yeniden baskılayabilir. Şu anda aklıma gelen temel tarafta olaylar bunlar. Cümleten bol kazançlar diliyorum arkadaşlar. Hoşçakalın.